Merhaba arkadaşlar, bir Doğanın Bilinmeyen Güzellikleri kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda kuvars taşları hakkında size bilgi vermek istiyorum. Kuvars taşları, evet, bu elimde gördüğünüz bir kuvars taşı. Evet, kuvars taşları, evet, sertlik derecesi 7'dir. Her boyutta bulunabilir. Kuvarslar her boyutta bulabilirsiniz. Kristal kuvars bildiğiniz cam şeklinde olan kuvarslardır. Dumanlı kuvarslar var, pembe kuvarslar var. Yani bu sarı kuvars, yani çok nadir bulunan bir kuvars çeşidi. Bu sertlik derecesi dedi ki 7. Özgül ağırlığı aynı string gibi 2,65 2,66 civarında bir sertliğe sahiptir. Bunun yapısı da aynen string taşı gibi silikadır. Bununla bunu ayırt etmek biraz şöyle olabilir. String taşı şeffaf değildir genellikle ama kuvars taşı şeffaftır. Yani camsı bir yapıya sahiptir. O yüzden mesela elinize aldığınız string taşı ile kuvars taşının sertlik derecesi aynı. Bunu nasıl ayırt edeceksiniz? Bu kuvars mı ya da string mi, nasıl anlayacaksınız? Kuvarslar genellikle camsı yapıda, camsı bir yapıya sahipler. Stringler ise öyle bir özelliği yok. Yani matlar. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, kuvars taşı. Evet, kuvars taşını doğada çok rahat bir şekilde kimberlit bacalarında ve su kenarlarında ve doğada rahat bir şekilde kuvars taşını bulma imkanınız vardır. Evet. Benim bu video söylediklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoma yani kanalıma abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum.